Adalet Bakanı Akın Gürlek oldu.
Vallahi onun çok yolsuzlukları var ya.
Adalet Bakanı oldu. İyi mi oldu kötü mü?
Kötü oldu.
Merhaba değerli dostlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Bağcılar Yürüyüş Yolu'nda yapıyoruz. Seçmenlerimize daha önce Selahattin Demirtaş ve Ekrem İmamoğlu'nun iddianameleri hazırlayıp tutuklanmasını isteyen Akın Gürlek Adalet Bakanı oldu. Neler söylemek istediğini soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler.
Vallahi onu için o Cumhurbaşkanı bilir şimdi.
Ay vallahi biz siyasetle işimiz olmaz ya. Siyasetleri ancak boş iş.
Ee, ne düzgün gitti ki bu ülkede?
Eyvallah. Bu pazar günü seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
AK Parti'ye veririm.
AK Parti. Ee, Adalet
AK Parti'ye mi vereceksin emiçe? Yamuk emiçe. Yamuk. Nasıl Anası, anasını sikti milletin ha.
Adalet Bakanı Akın Gürlek oldu. İyi mi oldu, kötü mü?
Emiçe. Nasıl olacak bu iş?
Herkesin kendisine göre görüşü vardır.
Bunamışsın, nerelisin bunak?
Ha, Zonguldak.
Oo, Zonguldak'tan da böyle bunak çıkar mı la?
Size soralım.
Bunamışsın. Buyur kardeşim.
Bu pazar seçim olsa- Eyvallah, size soralım.
Bu adam bunamış. Bunu bırak. Allah bunlara hayırlı bir gebermek nasip eylesin inşallah.
Bu pazar seçim olsa oyu kime vereceksiniz efendim?
Veririm, muhalefetten birine vereceğim. Gider atarım.
Diyelim mi?
He?
C H P.
Olabilir tabii.
Kötü. Bana kötü. Siyasetten, siyasetten bak.
Erken seçime ihtiyaç var mı? Erken seçim olsa AK Parti memnun musun değil misin?
Hemen bugün. Ben memnun değilim.
Efendim Akın Gürlek Adalet Bakanı oldu. İyi mi oldu kötü mü?
Hiç kötü oldu. Zaten C H P düşmanı idi. Bu milleti suçsuz, adaleti olmayan bir ülkede yaşıyoruz. Hak, hukuk diye bir şey kalmadı.
Ekonomi bitmiş.
Öyle mi?
Aynen.
Uçuyoruz diyorlar.
Uçuyoruz.
Köprü, baraj, İHA, ucuz diyorlar. Uçuyoruz.
Abi ne uçması ya?
Kötü mü ekonomi?
Ben uç, şu an uçmuyorum abi.
Değil mi?
Aynen.
Akın Gürlek Adalet Bakanı oldu. İyi mi oldu kötü mü oldu efendim?
İyi oldu.
İyi oldu. Demir...
Yok fazla ben onu tanımıyorum ya. Allah herkesin.
Peki.
Kötü oldu.
Akın Gürlek Adalet Bakanı oldu. İyi mi oldu kötü mü oldu efendim?
Kötü.
Dur oğlum ya.
Abi onu gelecek görseder. Ben Bir şey demerem.
tamam.
Yok, iyi olmadı.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var var bugün ha, bu dakika.
Vallahi herkes kendine yakışanı yapıyor. Yani şu an bu devlet sıkıntı. Ben olsam.
Vallahi hiçbir şey diyemeyeceğim onun.
İyi oldu.
İyi oldu.
Önce Maliye Bakanı ter alsın. Maliye Bakanı kandırıyor, yalan konuşuyor.
Tanıyorum, tam isabet.
Tam isabet.
Kötü oldu. Bunun neyisidir abi ya?
Kötü oldu.
Allah yardım etsin bize abi.
Kötü oldu.
Kötü oldu.
Yani yorumsuz.
Vallahi iyi bir şey yapacakmış herhalde diyor bu alo şey yapacakmış, alo yardım hattı yapacakmış.
Vallahi A K P'nin aleyhine oldu.
İyi olmadı.
Kötü oldu.
O da bir şey demiyor.
Peki erkek.
İyi oldu.
İyi oldu.
Çok iyi oldu.
Çok iyi oldu.
Yok abi duymadım.
Adalet Bakanı oldu.
Yok abi duymadım.
Adalet Bakanı oldu.
C H P'ye veririm.
C H P.
Evet.
Akın Gürlek'i duydunuz mu?
Evet.
Adalet Bakanı oldu. İyi mi oldu kötü mü oldu efendim?
İyi oldu efendim.
Kötü oldu bence.
Kötü oldu. Akın Gürlek Adalet Bakanı oldu. İyi mi oldu kötü mü oldu?
Maymun yükseğe çıkarken kıçı görünüyor.
Evet.
O zaman bundan haberi yok ama kıçını bütün dünya görüyor.
Peki.
Çok iyi oldu.
Kötü oldu.
Kötü oldu. Akın Gürlek'i duydunuz mu?
Yok. İyi oldu tabii ki.
İyi oldu.
Bence iyi olmadı ama bilmiyorum.
Ama pek iyi olmayacak gibi geliyor.
İyi Olmayacak. Ekonomi nasıl?
Ekonomi berbat abi ya.
Okula gidiyor musun?
Gidiyorum abi.
Kantin fiyatları nasıl?
Kantin uçmuş gitmiş abi.
Uçmuş gitmiş.
Bir döner seksen lira kantinde.
Vay be.
doksan yüz.
Sen Cumhurbaşkanı olsan ne yapardın?
Fiyatları indirirdim.
Kötü oldu.
Kötü oldu.
Ee, bence vahim bir durum. Tabii Demirtaş'ın, e, Canan Kaftancı'nın, İmamoğlu'nun hepsinin içeri atılmasına sebep olan bu başsavcı şimdi Adalet Bakanı olmuş.
AK Parti'ye gidip veririm.
AK Parti'ye.
Evet.
Akın Gürlek'i duydun mu? Adalet Bakanı oldu.
Evet gördüm.
İyi mi oldu kötü mü?
İyi mi oldu?
İyi oldu. Akın Gürlek'i duydun mu?
Duydum abi, yeni şey var.
Adalet Bakanı oldu.
Evet abi. İmamoğlu tutukları kötü olmuş abi.
Mişko, ekonomi nasıl?
Vallahi çok kötü.
Ben öncelikle şunu söyleyeyim. Seni bir röportajını izlemiştim. Bağımsız aday olursan bana oy verir misiniz?
Evet.
Söz veriyorum, oyum senin. Vermem.
Bağımsız olsam benim.
Ama bağımsız aday olsam benim bir numaralı oyum senin. Şahsına.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bir oy aldık.
Yani şahsına sonsuz saygım var. Akın Gürlek adam gibi adam. Akın Gürlek Adalet Bakanı olduğu gece ben endişe içinde kaldım. Tereddüt ettim.
Neden?
Acaba dedim ki Ekrem İmamoğlu bu gece uyudu mu? Sayın Özgür Özel acaba sağlık durumu iyi mi? Acaba kalp ritimleri bozuldu mu? Acaba kardiyolojiye kaldırıldı mı? Acaba ne durumdadır?
Ya niye öyle olsun? Sonuçta hukuk var, karar var. Ne fark eder?
Ya abi bak. Ülkenin Cumhuriyet Savcısı
Yani söylüyorsunuz demek ki siz de hukukun olarak yanmıyorsunuz demek ki bunu söylerken.
partili Cumhurbaşkanı sisteminde Cumhurbaşkanı istediğini atayabiliyor. Yarın Cumhuriyet Halk Partisi başa gelse o da istediği adamını atayacak.
Ama kardeşlik, birlik, beraberlik denilen sürede Akın Gürlek'in savcı olmasını istemeyen partiye rağmen Adalet Bakanı yaparak birliğe hizmet mi ediyor?
Bu, şimdi Recep Tayyip Erdoğan'a yüzde elli iki oy veren bir seçmen kitlesi var değil mi?
kırk sekizde C H P veren var.
Bir dakika. Halkın Recep Tayyip Erdoğan'a oy verirken kimi atayacağını yetkisini de vermiş. Yetki Recep Tayyip Erdoğan'a, Türkiye Cumhuriyeti...
Tamam, onun da dengelere dikkat etmesi gerekmez mi? Tabii ki o var.
Et, Cumhuriyet Halk Partisi bugün belediyelerini aldığı işçileri ya da aldığı kale elemanlarına doğru dikkat ediyorlar mı?
Doğru. Biraz kenara tutalım.
Bir tane AK Partili alıyorlar mı? Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakın olan birisini alıyorlar. Şunu sözümü söyleyeyim.
Tamam, Akın Gürlek doğru olmuştur diyorsunuz.
Bir dakika. Akın Gürlek adam gibi adam. Akın Gürlek geldikten sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin psikolojisi bozulmuştur.
Akın Bey Adalet Bakanı oldu.
Vallahi bilmiyorum ben onu ya. Bir şey diye.
Bilmiyorsun. İmamoğlu kötü oldu.
Çok çok kötü oldu. Niye kötü oldu ama ondan sonra? Şimdi adalet savunan insanlar tarafsız olur. Tarafsız
Şimdiye kadar savcı mı oraya geldi, taraflı oldu diyorsun.
ya hep tarafsız zaten, hep taraflıydı.
Vallahi biraz kötü, biraz iyi.
Biraz kötü. Evet. Akın Gürlek Adalet Bakanı oldu. Duydun mu Akın Gürlek? İmamoğlu.
Abi Adalet Bakanı olmak bu ülkede kolay ya. Gerçekten kolay. Bugün istesem ben de olurum.
Doğru mu oldu, yanlış mı oldu?
Vallahi pek o konuda yorum yapmak istemiyorum. Hani doğrusunu yanlışını zaman gösterir.
Peki. Erken seçim.
Kötü oldu.
Kötü oldu. E Duymadın.
Duymadım. Duydum.
İyi mi oldu, kötü mü oldu?
İyi oldu bence.
İyi oldu.
İyi oldu.
İyi oldu.
İyi oldu. O da iyi oldu.
Er, memleket köy yakatı mı?
Sert'e, Sert'e.
Sert'e. Akın Gürlek'i duydun mu? Akın Gürlek.
Ha, ha, yok yok.
Akın Gürlek'i duydun mu?
Yok, duymadım.
Adalet Bakanı oldu. İmamoğlu tutukladı savcı.
Yok, hiç duymadım. Benim işim
Geç bile kalmış bir yani bakanlığa gelişi.
Tamam.
Ben, ben zor ev, ev yolunu çözüyorum. Valla bilmiyorum.
Kötü oldu. Kötü oldu. E, Akın Gürlek'i duydunuz mu? Kim olduğunu biliyor musunuz?
Evet, Adalet Bakanı.
Oldu. Evet. İyi mi oldu, kötü mü oldu?
Hayırlısı olsun. Hangisi evet.
İyi oldu, değişiklik olsun tabii yani orada yönetimde farklılık ister tabii yani.
Biliyorum İstanbul Cumhuriyet Başsavcısıydı.
İyi mi oldu, kötü mü oldu olması sizce?
Ya öncelikle teknik açıdan bakarsak Adalet Bakanı'nın hukukun içinden gelen birinin olmasında e, bir sakınca yok. Açtığı soruşturmalarla inşallah ahlaki sorunlarla, uyuşturuculuğa mücadele, e, bahislerle mücadele ettiği sürece biz zaten bu değerleri yitirdik.
Eyvallah.
Bu değerlerle C H P de savaş açsa, AK Parti de savaş açsa, H D P de savaş açsa, M H P de savaş açsa biz bu Yanında
yanında oluruz. Erken seçime ihtiyaç var mı efendim? Erken seçim.
Erken seçime bence ihtiyaç yok.
Yok. Er İyi mi oldu, kötü mü oldu ülke için ne düşünüyorsunuz?
Duydum evet. Bence iyi oldu.
Akın Gürlek'te birisini duydum, Adalet Bakanı oldu.
Hayır.
Duymadım. Videolarımızı izliyor musun? YouTube'da.
Evet, evet.
Nasıl buluyorsun?
Ee, tarafsız ve Özgür, evet.
özgür. Teşekkür ederim. Evet. Akın Gürlek duydun mu? Akın Gürlek.
O zaman çok kötü olmuş.
Çok kötü olmuş.
Bence kötü oldu ya.
Yani iyi bence ya.
İyi.
Kötü oldu.
Bence iyi olmadı.
Peki.
Kötü oldu.
Kötü oldu. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var.
Duydum.
İyi mi oldu, kötü mü oldu?
İyi oldu. Yok, duymadım.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var. O kim?
Eski İmamoğlu tutuklatan savcı şimdi Adalet Bakanı oldu.
İyi oldu abi.
Valla Akın Gürlek bizim için boş bir adamdır yani.
Akın Gürlek diye birisini duydun mu?
Onu da tanıyorum. Demirtaş'ı bir de İmamoğlu'nu yakalattıran adam. Evet. Biliyorum savcıdır kendisi.
Şimdi bakan oldu.
Ha, bakan oldu yani nasıl diyeyim abi sana? Böyle insanlar nasıl bakan oluyor? Yani Aynen öyle olmaması lazım.
Olmaması lazım. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var tabii abi, nasıl erken aynen her hemen seçim olması lazım.
Ha duydum. Ali Yerlikaya'nın çıkması çok iyi oldu bizim için.
Niye?
Boş ver, o da bizde kalsın. Kim?
İmamoğlu ve Demirtaş'ı tutuklatan savcı Adalet Bakanı oldu.
Tamam.
Biz böyleyiz böyle bak.
Evet.
İyi mi oldu kötü mü oldu Adalet Bakanı olması?
Bence kötü oldu.
Kötü oldu.
Ya dediğim gibi çok beni ilgilendirmiyor. Ben baktım, geçmişlerini de gördüm. Ee, çok bu konu hakkında da çok
Peki ülkenin erken seçime ihtiyacı var mı yok mu sizce? Erken seçim.
Erken seçime falan gerek yok.